Sahneye davet ediyorum. Coşkunuz bitmesin Konya. Bayrakları göreyim Konya.
Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden, bir belediye hayal edin. Hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye. Hazırız ve kararlıyız.
İlçe Kadın ve Gençlik Kolu Başkanımızı, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Mirasıyla ismi gibi Akşehir'imiz Akşehir'e hayırlı uğurlu olsun. İlçe Başkanımızı, İlçe Kadın ve Gençlik Kolu Başkanlarımızı, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımızı, sadece belediye başkan adaylarımız, sadece belediye başkan adaylarımız. Biraz daha öne rica edeceğim kıymetli başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde yeni Türkiye yüzyılında Konya modeli belediyecilik anlayışıyla adaylarımız şehrimize, ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun.
Çöp dağlarının, susuzluğun olduğu bir İstanbul yaşanıyordu. Bugün liderimiz, o zaman Sayın Recep Tayyip Erdoğan 1994 yılı 27 Mart seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Borç batağı içerisindeki, çöp yığınları içerisindeki susuzluktan kıvranan İstanbul'a, İstanbul'un dertlerine derman oldu. Ve onun liderliğinde, onun önderliğinde Türkiye belediyecilik nasıl olurmuş göstermeye başladık. Bugün eğer Türkiye yüzyılında, 21. yüzyılda Türkiye artık bütün illeriyle yeşil bir hale döndüyse, Türkiye insanların yaşanılacak bir şehir hale gelmesinde önemli bir gelişme kaydettiyse, bunda liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın 1994 yılındaki başlattığı belediyecilik hamlesinin tüm Türkiye'ye yayılmasından başlamıştır. Bir kardeşimiz, çünkü bir belediye başkanı adayı ortaya çıkıyor. Bir kardeşimiz belediye başkanı adayı olacak. İşte burada siyaset Asalet işidir. Siyaset vefa işidir. Siyaset nezaket işidir. Siyaset dava işidir. Parti yetkili kurullarının ortaya çıkardığı belediye başkan adaylarının etrafında, yanında hep beraber koşmak bir davanın sonucunda hedefe birlikte ulaşmanın en önemli sebebidir ve meselesidir. Bugün birlikte beraber olduğumuz, şu anda değerli il başkanımızdan öğrendim, 9 belediye başkanı arkadaşımızın bugüne kadar yaptıkları hizmetten dolayı teşekkür ediyoruz. Onların yerine belediye başkanı adayı olan kardeşlerimize de başarılar diliyoruz.